Kahraman Oyuncu'dan herkese merhaba, ben Örümcek Adam ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte üç tane farklı şans bakacağız. Gördüğünüz gibi uzakta görüyorsunuz arkadaşlar. Uzay şans bloğu var, sarı şans bloğu var, bir de zümrüt şans bloğu var. üç farklı şans bloğu kıracağız ve tabii ki de bugün silahçı da var arkadaşlar. Bakın şurada bir tane silahçı var ve şurada da başlangıç eşyalarımız var. Hemen alıyorum başlangıç eşyalarını ve başlıyorum. on altı tane elmas, bir tane de taş kılıç arkadaşlar. İlk olarak bunlarla başlayacağız. E şöyle hemen koyalım ve gördüğünüz gibi silahçı abimiz burada. Silahçı abi ne veriyorsun bana? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar silahçı abimizde bir sürü farklı silah var. İşte böyle görüyorsunuz tekli silah, taramalı, pompalı, keleş, e, sniper veya e, bazuka gibi değişik değişik farklı silahlar alabiliyoruz. Şu an tabii on altı tane olduğu için pek fazla bir şey alamıyoruz. Ve daha sonra arkadaşlar hangi canavarla kapışacağız biliyor musunuz? Delta Herobrine. Gördüğünüz gibi bakın Delta Herobrine'in yumurtası burada arkadaşlar. Bu da normal Herobrine'in yumurtası. Yani ikisini de deneyebiliriz ama ikisi de acayip tehlikeli. Ben Delta Herobrine'i bir kere gördüm arkadaşlar. Acayip tehlikeli ve canı çok fazla. Herobrine daha hiç görmedim. O sürpriz olacak. Yani umarım tehlikeli değildir. Sizce arkadaşlar yani bir dahaki videolarımızda hangi bosslarla kapışalım onu da yoruma yazmayı unutmayın. Çünkü bu videoda Delta Herobrine'le kapışacağız ve gerçekten bayağı bir heyecanlıyım arkadaşlar. Şu anda şu şans bloklarını kırmamı istiyorsanız videoyu beğenin, bekliyorum bakalım. Arkamda gördüğünüz şu şans bloklarını kırmamı istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar, bekliyorum. Şimdi be be beğendiyseniz şimdi bir de abone de olun bak. Abone oldunuz mu? Abone de olduysanız kırıyorum, kırdım. Abi dev zombi. Dev zombi çıktı, neyse hemen sonra başka bir tane kıralım. Köylü çıktı. Aha köylü çok güzel zırhlar veriyor. Köylü sakın buradan bir yere kıpırdama, tamam mı? Evet arkadaşlar köylüden zırh alabiliriz ama biraz elmasa ihtiyacımız var. Hadi. Aa bu ne böyle ya? Değişik değişik şeyler çıktı. Şu ana kadar güzel bir şey bulamadık arkadaşlar. Maalesef. Hayır hayır, kafama düşecek. Öleceğim. Öleceğim. Vaa, öldük. Evet arkadaşlar kafamıza örs düştü ve öldük maalesef, yapacak bir şey yok. Şimdi isterseniz şurada daha çok şans bloğu var. Onları alacağım arkadaşlar. İlk olarak e, artı seksen seviye şans bloklarını alacağım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi artı seksen seviye şans blokları. Zümrüt'ten başlayalım bakalım. Hatta şuraya birer tane koyayım bak. Zümrüt mü? Hadi bakalım. Zümrüt'ten arkadaşlar lapis lazuli bloğu çıktı, kötü. Şimdi sarı sarı koyalım. Sarı artı seksen seviyeden o, ok çıktı, güzel güzel. Zaten silahlar alacağız ama ondan önce güzel oldu. Şimdi bir de e, uzay kıralım. Uzaydan da iksir çıktı. Vay, bence kazanan. Aa ama uzaydan çıkan iksir biraz bayağı güçlü abi. Baksana şuna. Çok iyi. Bu iksir çok iyi oldu. Bunu arkadaşlar Delta Herobrine atabiliriz. Ama Delta Herobrine çok hızlı olduğu için biraz atmamız zor olacak. Yapacak bir şey yok. Neyse son artı seksenleri kırıyorum. Aha canavar çıktı. Allah öldük öldük öldük. Golem, tamam golemden kaçar, kaçalım. Bize bir şey yapmayacak. İşte bir tane daha iksir. Hadi neymiş bu da? Bu da bizim içeceğimiz. Bak arkadaşlar. Bunu Herobrine atacağız. Tamam bak yanlış, sakın yanlış yapmayın. Epic olanı Herobrine açacağız. Kahraman hero olanı da kendimiz içeceğiz. Tamam mı? Sakın unutmayın. Ben de unutmam umarım. Hadi bakalım. Hop kitap çıktı abi. Zümrüt harbiden çöp arkadaşlar. Ne diyor?
Bakayım ne diyor? Ee, abi burada ne yazıyor arkadaşlar, bu ne böyle? Oo, çok tehlikeli şeyler yazıyor. Ne yazdığını anlayamadım yani. Boş verin. Şimdi biz isterseniz şuradaki diğer şans bloklarını alalım. Şunlar kalsın arkadaşlar, şimdilik gerek yok. Envanterimize durmasına lazım olursa biterse alırız. Şimdi zümrütten başlıyoruz, hadi bakalım. Oo, direkt arkadaşlar bu e, neydi bunlar? Nether yıldızı. Star of the Underworld. Acaba bu iyi bir şey mi ya? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Neyse gene dursun, hazineye benziyor. Şöyle bir tane kıralım. Abi zümrüt yağmuru! Zümrüt yağmuru! İşte bu be! Zümrüt yağmuru! Arkadaşlar bu arada zümrütleri elmasa dönüştürebiliyoruz. O yüzden çok iyi oldu. Hatta gidelim bir tane silah alalım şimdiden. Çünkü zümrütler elmasa dönüşüyor ve bayağı değerli arkadaşlar. Şimdi gidelim şöyle güzelinden bir silah alalım. Acaba hangi silah alabiliyoruz bakalım. Şimdi zümrütleri elmasa dönüştürelim arkadaşlar. İki tane zümrüt bir tane elmas ediyor. yirmi üç elmasımız oldu. Hmm. Acaba hangisini alsam? En iyisi ben pompalıyım arkadaşlar. Çünkü mermisi bayağı çok ve bayağı gidebilir. Çünkü diğerlerinin mermisi oldukça az. Şöyle bir yenileyim bakayım. Hmm, tamam güzel. Evet arkadaşlar pompalı silahımıza savaşacağız şimdi. Bu arada elmas adam. Elmaslarımız az biraz azaldı ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hatta bir dakika bir tane kıralım şunu. Sonra bir şunun üstüne bir pompalı denemek istiyorum. Umarım arkadaşlar dalmaz. Dalarsa vallahi bittik. Bir denemek istiyorum pompalıyı. Allah. Oha kırk dört vuruyor, çok iyi. Abi ne oluyor, bana vuruyor gene. Bak Wither bana vuruyor ya. Arkadaşlar nereye kaçacağım? Bir dakika. Şu arkamda gördüğünüz fener arkadaşlar Wither özelliği saçıyor. Orası şimdi şey oldu. Büyülü oldu şurası. Buraya gidersek canımız gidecek ya. Of. Neyse. Aha gaz. Aa. Oo işte bu, kafasına patlattım bombasını. Kendi attı, alev topunu öldü. Aa su su su, sel geliyor, sel geliyor. Tamam oh. Sonunda sel gitti. Sünger çıktığı için. Aha köylü. Köylü ne veriyor arkadaşlar? Aslında alabiliriz bir tane, bakayım iyi bir iksir var mı? Random diyor. Random diyor. Random efekt beş. Negatif hem de. Bunu alalım arkadaşlar, üstüne fırlatırız. Bak bir tane daha iksir olsun. Şöyle abi dur bir tane alacağım ya. Hemen gitmesin para. Tamam. Bir tane de bundan aldık arkadaşlar. İki kötü iksirimiz, bir tane iyi iksirimiz var şu anda. Ee, bakalım inşallah daha farklı şeyler de çıkar. Ee, köylüler. Aa işte bu ilk zırhımızı giydik. Tamam güzel. İlk zırhımız gördüğünüz gibi altın bot oldu arkadaşlar, güzel bir şekilde. Bayağı bir altı abi. T N T T N T T N T T N T. Oh tamam. Oh, biraz vurdu bize ama. Abi böcek ordusu geliyor. Böcek ordusu geliyor. Öleceğiz. Dur kurt kurt mu ne bu? Hayır Ghast'mış. Ghast onlara saldır. Abi Ghast onlara saldır. Hayır öleceğim, öldüm. Ghast beni öldürdü evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse ki silahımız var. Ve işte böyle öldürsün manyak Ghast seni. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar Ghast'ı da yenmeyi başardık. Yalnız zombiler zombiler saldırmayın. Köylüye dalmayın sakın. Sakın silahçıya dalmayın. Tamam mı? Ah. Ah. Abi abi çok fena vuruyor. Ah tamam öldü. Sen de öleceksin, tamam öldürdüm. Hepsini öldürdüm ama maalesef şu an Wither bana vuruyor ya. Vallahi Wither harbi fena bir şeymiş. Neyse sarı şans bloklarını kırmaya devam ediyoruz. Hayır çok kötü oldu. Öleceğim. Öleceğim. Allah silahın mermileri de gidiyor ya. Neyse ki arkadaşlar. Abi nereye düştük? Nereye düştük? Hayır hayır. Arkadaşlar manyak bir yerlere düştük ya. Ok mok mu atsam ne yapsam? Ey cadı. Cadıyı şöyle bir öldürelim arkadaşlar.
Oh, tamam. Tamam. Aa, şurada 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 geç, geçebileceğimiz yer var. Ama canavarlar var önümüzde. Nasıl geçeceğiz biz oraya? Hadi çekilin buradan. Çekilin önümden. Çekilin önümden. Oh, yine patladık. Arkadaşlar durun durun durun. O zaman hemen ben bir spawn point hemen ayarlayayım, yoksa ölüyoruz arkadaşlar. Durun bakalım. Evet arkadaşlar, ayarladığım e, az önce doğduğumuz yerin altı patladığı için oraya giremiyorduk. Hatta şöyle biraz da şuraya blok blok varsa koyayım. Hatta şöyle şans blokları falan koyayım arkadaşlar. Burada böyle güzel bir şekilde dursun. E, hadi bakalım. Şimdi tekrardan şans blokları kırmaya devam ediyoruz. Baya kötü şeyler çıktı şansımıza ama iyi şeyler de çıkabilir diyecektim ki gene Wither'a geldik. Allah! Arkadaşlar unutuyorum ya şuraya Wither olduğunu. Abi gene patladı bak. Ya yeter arkadaşlar, neden hep kötü şeyler çıkıyor ya? <laughs> Harbi hep kötü şeyler çıktı şu ana kadar. Neyse biraz şöyle şans bloğu kıralım bakalım, belki güzel bir şey çıkar. O altın güzel. Gerçek altın değil mi? Ba- bazen sahte çıkıyor arkadaşlar, şans bloklarından troll oluyor ama bu sefer gerçek çıktı. Oo, iksirlere bak, iksirlere bak. Zıplamaya gerek yok. Anında sağlık lazım değil arkadaşlar. Buna da gerek yok. E, ateş direnci yani gerek yok, bu da kalsın. Arkadaşlar bayağı bir iksirimiz oldu ya. Ne yapacağız biz şimdi? Bir dur. Ha, kurt çağıralım, bir de kurtlar bize yardım eder. Abi silah attım yanlışlıkla, dur. Abi silah attım yanlışlıkla. Of, çöpler de geri geldi. Neyse. Hemen arkadaşlar şöyle hmm, bakıyorum. Şunu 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 at, şunu at. Tamam, silahımızı da şöyle koyduk mu? Kurtlara gerek yok arkadaşlar. Boş verin şimdi kurtları. Biz silahlarımızla o Herobrine'i yenebileceğimize inanıyorum. Bize zırh lazım, zırh. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor abi? Vay, yine manyak canavar saldırıyor ya. Harbiden bıktım artık abicim. Bak hep canavarlar benim peşimi bırakmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçan ve görünmez olan bir canavar var. Onu şöyle vuracağım. Aha vurdum bir tane. dokuz vurdum. Hadi, ah tamam, öldü. Öldü, yanarak öldü hem de. Hadi bakalım, bu da şans blokları. Şans blok. Aa, dev şans bloğu. İçinden güzel bir şey çıksın. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Oh, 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 elmas yağmuru. Elmas zümrüt. Ah, oh, efsane. Şuna bakın, elmas, zümrüt, altın. Arkadaşlar efsane. Yalnız bunları kırmak için bize bir tane hemen arkadaşlar kazma lazım. Bir dakika, köylü neredesin ya? Arkadaşlar sanki bir tane köylü vardı. Şu, şu galiba kazma satıyordu ya, bakalım. Zırh satıyordu ama kazma satıyor mu bilmiyorum. İnşallah kazma satıyordur. Çok iyi olacak çünkü. Gel buraya köylü. Kazma sat ne olur ne olur ne olur. Hayır arkadaşlar, kazma yok. Kazma yok. Kazma bulmamız lazım. Çabuk kazma bulmamız lazım. Çabuk. Aha tamam, zırh bulduk, güzel. Zırhlar güzel arkadaşlar, zırhlar güzel. Kırmaya devam ediyoruz. Abi Overlord ne ya? Overlord. <clears throat> Al bakayım minyon. Overlord. Hadi. Aa, bunlar çok güzel zırhlar çıkıyor. Ölürsek zırhları alacağız. Hadi. Hadi, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Tamam, öleceğim seni. Tamam, öldü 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 öldü. Oh, efsane zırh çıktı içinden. İçinden efsane zırh çıktı. Tamam tamam, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Tamam, o zırhları şöyle alalım arkadaşlar ve zırhları aldık. Ee, bakalım hangisi daha iyi. Şunu giyelim arkadaşlar. Bir de şunu giyelim. Ve zırhımız bayağı bir arttı, hatta daha da zıplayabiliyoruz artık. Güzel oldu arkadaşlar. Bu kötü iksir mi bu? E, şunu atalım, bu lazım değil. Evet arkadaşlar, kırmaya devam ediyoruz şans bloklarına. Bu arada bize bir tane... Oo, kılıç. Kılıç güzel oldu. Çünkü bayağı dandikti kılıcımız. Güzel bir kılıcımız oldu şu anda. Yine kötü iksir. Oha abi, çok kötü iksirlerimiz oldu. Kötü iksirlerle iyi iksirlerle iyi ayırayım şöyle arkadaşlar.
Evet, şu anda bu üçü kötü, bu üçü de iyi, tamam. Hadi bakalım kırmaya devam ediyoruz. Hadi güzel bir şey çıksın. Demir, demir kask güzel. Demir kaskımız yoktu arkadaşlar, hemen demir kaskı takalım. Kırmaya devam edelim. Abi bir şey saldırıyor. Hayır saldırma, canım çok az. Aa, tamam, son anda öldürdük. Abi Wither var, Wither var, orada Wither var. Abi her yer var, yer var ya, mahvoldu ya. Bir tane bize kazma lazım şu anda. Abi aha balta, tamam, balta da hiç fena değil. Balta da fena değil ama öldük öldük, yapacak bir şey yok. Bize kazma lazım. Balta değil. Balta değil, bana kazma lazım. Ya arkadaşlar lütfen bana kazma çıksın ya. Ne olur hadi. Hadi kazma, hadi kazma, hadi kazma. Geber geber geber. İşte bu, işte bu. Aa tamam. Bunun içinden kazma çıkıyor muydu ya? Yani umarım çıkıyordur arkadaşlar. Galiba çıkıyor diye hatırlıyorum. Şanslı iksirden. Yani inşallah çıkıyordur. Hadi bakalım atıyoruz. Hadi hadi, olmadı. Olmadı. Demir eşyalar çıkıyordu. Onun içinde kazma var mıydı ya? Vardı galiba. Abi çıkmıyor, çıkmıyor. Gene Wither'ın yanına geldik bu arada. Tabii ki de. Abi şuna bakın. Ana! Canavarlarla golem kapışıyor. <laughs> Goleme bakın. Golem bir ve dört oynuyor arkadaşlar. Vallahi çok komik geldi ya. Vallahi neyse. Aa bir dakika, burada zümrüt yağmuru varmış. Bunu da alalım. Güzel, bayağı bir zümrütümüz oldu ve artık daha da iyi silahlar alabiliriz arkadaşlar. Kazma yok ama yani. O kadar şeyimiz var ama abi kazmamız yok. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Abi kılıcımız kırıldı. O ne dandik kılıçmış öyle. Arkadaşlar dandik bir kılıçmış ya. Harbiden dandik bir kılıçmış valla. Üzüldüm ya. Ne, ne, ne diyeyim yani. Of. Şu anda o kılıç kalmadı çünkü bir tek tek vurumlukmuş o galiba. Bu arada bu balta özel bir balta mı? Ne bu böyle? Çok hızlı kırıyor, bir dakika. Şöyle bir baltayla kıralım bundan sonra o zaman. Şöyle arkadaşlar şans bakanı baltayla kıralım ve kazma çıkartmaya çalışalım. Hadi bakalım. Bize ne lazım? Kazma lazım, bir de elmas lazım arkadaşlar. Seni silahla öldüreceğim. Ha tamam şöyle. Güzel. İçinden zırh çıktı ama almayacağım. Demir bayağı iyi zaten arkadaşlar. Abi nasıl yeneceğim bunları? Dur. Silahım var, silahım var. Tamam, bir tanesi öldürdük. Bir tane daha öldü. Bir tane daha ölsün hadi. Ka- kask lazım bana, kask. Aha kask buldum, kaskı da buldum. Şöyle kaskı alalım arkadaşlar. Şu kaskı giyelim ve evet demir kasktan da kurtulduk ve gayet güçlüyüz şu anda. Şöyle öldürelim arkadaşlar şu büyücüleri. Patlayın patlayın patlayın. Sen de öl. Hadi ölmedi ölmedi, canı azaldı hadi. Mermiyi doldur. İşte böyle zıplarken vururum, evet. Şimdi bakalım arkadaşlar hangi zırhımız eksik. Bir tane botumuz eksik. Bot da burada pek yok. Hatta şunların da bir seviyelerine bakalım. Ateş koruması yok. Koruma hayır. Bunlar bizimkinden daha kötü arkadaşlar. Hepsi daha kötü. Şunları at. Bunlar bize lazım değil. Ee, bu kalsın şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar şu anda bayağı bir şeyimiz hazır. Dediğim gibi artık hani savaşabiliriz ama hani bir iki tane daha güzel bir şey çıksa gayet güzel olur. Abi hayır. Hayır hayır hayır, kafama düşecek. Kafama kafama hayır. Abi ne oldu, takıldım burada, öleceğim. Arkadaşlar kafama yıldız düşüyor, ölüyorum. Hayır. Hayır ölmeyeceğim. Öldüm öldüm galiba öldüm. Ah son anda kurtulduk ama canımız çok az. Yapacak bir şey yok. O yüzden hızlı hızlı hemen şans bakanı kıracağım. Hadi abi kafama kafama da şey düşüyor. Bir şeyler düşüyor. Ne oluyor?
Abi Creeper ordusu toplandı, ne oluyor? Kaçacağım ben buradan, kaçacağım ben buradan. Abi zıplayarak düştük. Zıplayarak öldüm pardon. Evet arkadaşlar gerçekten bayağı tehlikeliymiş bu şans blokları yani. İçinden de hiç iyi şeyler çıkmıyor. Yeter ya. Bir tane kazma çıksın artık yeter. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Kötü bir iksir çıktı. Aa, zıpl- dönme iksiri arkadaşlar. Kill çekmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. O ne abi, ne oluyor? Ters döndü. Dünya ters döndü. Oh. <laughs> Dünya ters döndü. O ne arkadaşlar? Vallahi billahi çıldırdım ya. Neyse durun. Şu gereksiz eşyaları bir atayım arkadaşlar. Bunlar bize hiçbir türlü lazım değil. Ve evet bunu da şöyle atalım. Bu da bize lazım değil galiba. Bakayım. Evet bu da bize lazım değil ve İsterseniz artık son şans bloklarını kırayım arkadaşlar ve daha sonra Herobrine'le kapışacağız artık. Yapacak bir şey yok. Alacağız silahları, kapışacağız. Hemen şöyle içine coin atalım arkadaşlar ve bal kabağı turtası çıktı. İstemiyorum. Şans bloğu kırmaya devam ediyoruz. Abi o işte bu be. İşte kılıç be. İşte bu kılıç be. Ama unlucky kılıç arkadaşlar. Ama yani olsun olsun olsun. Hani hiç kılıç olmamasından iyidir. E, unlucky unlucky artık bir şekilde kullanacağız yani. Kazma çıktı ama tahta kazma acaba kırıyor mudur ya? Bir denemek istiyorum. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Yani kaz, tahta ama böyle değişik bir tahta. O yüzden belki kırabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Denemek istiyorum sadece. Hemen arada giderken şöyle şans bloğu da kıralım bir iki tane. Hadi. Abi o zırhlar zırhlar zırhlar. Tamam kaskımız tamam, o da zaten iyiydi bizim. Hadi bakalım kırmaya devam ediyoruz. Şöyle son şans bloklarını da kıralım. Hadi. Hadi. Aa, altın kazmayla kıramıyorduk arkadaşlar. O da olmuyor. Demir kazma lazım ya. Demir kazma ne olur. Aa, oğlum git şuradan. Git şuradan bakayım. İşte böyle ölürsün. Abi Creeper da geliyor. Creeper da geliyor. Öldürmek cidden zor ya. Ben nasıl öldüreceğim abi Herobrine'ı? Gerçekten işimiz çok zor arkadaşlar. Ee, şurada bir tane kazma çıktı ama bu kazmanın da işe yarayacağını zannetmiyorum. Gene de arkadaşlar şöyle dursun. Şunu da şöyle koyalım. Gereksiz eşyaları şöyle bir atayım arkadaşlar. Ve daha sonra şuradaki elmas bloğu kırmak istiyorum. Bakalım e, tahta kıracak mı merak ediyorum sadece. Hadi arkadaşlar kırmıyor ya, çok yavaş. Lapis lazuli kırıyor mu? O da kırmıyor ya. Abi of ya. Bulamıyoruz şu kazmayı. Kazma bulmamız lazım hadi ya. Demir kazma olacak ama. Ah tamam bir tane kılıç bulduk, güzel. Şu kılıcı şöyle hemen alayım arkadaşlar. Kılıç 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 nerede o? Ha. Wind Slayer. Oo bayağı iyi bir kılıç bulmuşuz. Hemen şöyle arkadaşlar kırmaya devam ediyorum. Artık hani çıksın artık yeter ya. Kazma hadi be. Hadi lan kazma. Hadi kazma. Abi canavar çıkıyor, kazma çıkmıyor. Canavar çıkıyor, kazma çıkmıyor. Gidin buradan. Au! Canavar saldırısı. Tamam. Abi bir şeyler kırdım. Umarım kazma çıkmıştır. Şöyle bakayım. Evet maalesef kazma çıkmadı ve her taraftan bir şeyler patlıyor. Canavarlar vuruyor falan, bir şeyler oluyor. Ne oluyor be? Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar canavarların saldırısına uğradım ve maalesef zar zor kurtuldum. Yani bakayım kaç tane elmas var. Aslında biraz elmasımız var ama yani güzel bir silah almaya yetmez ya. Keleş silahı almamız lazım abi. Hatta roket atar da alabilirsek onu da almamız lazım. Arkadaşlar ne yapacağız biz ya? Vallahi bak harbiden şu an üzüldüm ya. Lütfen balta çıksın, kazma çıksın. Balta var da kazma yok. Şöyle kırayım arkadaşlar bir iki tane daha blok. Şöyle şunları da şöyle koyayım. Bayağı bir blok kıracağım. Bakın bunlar da çıkmazsa artık bir şey demiyorum ya. Harbi bir şey demiyorum. Kır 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 kır.
Kır kır, tamam. Tamam hadi hadi ya, bir tane kazma hadi ne olur, çıkmıyor. Çıkmıyor. Elmas çıktı. Ah kaç. Tamam, orada bir yerde elmas olması lazım. Eğer ki yok olmadıysa tabii arkadaşlar. Biraz bir elmas düşmüştü bir iki tane ama bakalım burada var mı o elmas? Maalesef elmas yok ya. Harbiden yok oldu galiba. Elmas da gitti. Abi abi lav lav suyuna düştüm. Tamam, lav suyu lav suyu. Buradan kaçıyoruz. Buradan kaçalım. Hemen şuraya doğru kaçalım. Abi Wither'a geldik bu sefer de. Evet bayağı iyi yani. Her türlü lanetlendik arkadaşlar. Bıktım ya. Hadi kazma, hadi kazma. Yok abi çıkmıyor arkadaşlar. Kazma mazma çıkmıyor ya. Harbi şu an bu kadar şanslı olamayız. Lütfen arkadaşlar şans dileyin çıksın. Hadi abi gene çıkmadı. Gene çıkmadı. Güzel bir şeyler çıktı ama balta çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle gereksiz eşyaları şuraya atayım. Ve şuraya bakayım. Şurada bir altın elma falan var. Ya git şuradan be. Arkadaşlar şu altın elmaları almak istiyorum. Ve evet şuradan. La git şuradan bir böcek. Arkadaşlar böcekleri kapatacağım. Kusura bakmayın. Çünkü gerçekten acayip saldırıyorlar ve bayağı yani ne bileyim anlamadım gitti. Bu ne böyle arkadaşlar. Aha şans iksiri. Hadi son şans iksirini bir deniyoruz arkadaşlar ve çıkmaz çıkmaz artık yapacak bir şey yok. Attım. Aha çıktı. Aa, kılıç çıktı sadece ya. Sadece kılıç ya. Oo ben de başka bir şey zannettim. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. O zaman hemen ben envanterimi düzenleyeyim arkadaşlar. Daha sonra ne yapalım? Delta Herobrine'e kapışacağız arkadaşlar silah alıp. Evet arkadaşlar envanterimi düzenledim. Şimdi arkadaşlar köylünün yanına gidiyoruz ve köylü silahçı köylüden hemen silah alacağız. E, otuz bir tane elmasımız var. yirmi tane zümrüt. Şu zümrütleri hemen çevirelim arkadaşlar. Hatta şu e, altını da bir çevireyim. kırk iki tane elmasımız var. Ne alabiliyoruz? Bir tane keleş alacağım arkadaşlar. Keleşe de şöyle iki tane e, mermi alayım. Hatta üç yapsam mı? Hmm. Ama o zaman roket atar, ağzından roket atara para kalmamış arkadaşlar. O yüzden bir tane de değişik bir tane silah alalım. Bir de şunları alalım arkadaşlar. üç tane farklı silahımız olsun. Biraz daha mermi alayım şöyle. Gel bakayım mermi, gel bakayım. Tamam. Mermileri de aldık arkadaşlar. Hatta bir tane daha şöyle alalım. Bayağı bir mermimiz var. Bayağı her şeyimiz var. Yani keleşin şöyle mermisini bir yenileyim arkadaşlar. Silahın da mermisini yenileyim şöyle de taramalı silah. Ee, ve her şeyimiz bakıyorum. Evet her şeyimiz hazır. Pompalımız var. E, pompalının da şöyle mermisini bir yenileyelim. Tamam. Her şey şu an hazır ve Delta Herobrine'le kapışabiliriz. Delta Herobrine şunun içindeydi arkadaşlar. Hemen onun içinden alacağım Delta Herobrine'i ve Herobrine'i ve dışarıda kapışacağız. Burada kapışamayız. Burası mahvoldu. Hemen şöyle onların arkadaşlar bakın yumurtalarını aldım. Ve dışarı gideceğiz. Orada kapışacağız arkadaşlar. Şimdi dışarı doğru gidiyorum. Şurada ileride bir yerde Herobrine'la ve hem de Delta Herobrine'la kapışacağız ve gerçekten çok tehlikeli olacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar kapışmanın zamanı geldi, çattı ve evet kapışabiliriz artık. Şu demir baltanın yerine koyabilirim arkadaşlar. İlk önce normal Herobrine'le kapışalım bakalım yenebiliyor muyuz? Umarım yenebiliriz. Hemen ilk önce istersen şu altın elmadan yemek istiyorum canım yenilensin diye. Ondan sonra arkadaşlar şu iksiri daha sonrakine saklayacağım. Şu kötü iksirlerden sadece bir tanesini kullanalım. Şunu kullanalım arkadaşlar. Hadi bakalım canlandırıyorum. üç, iki, bir ve gel. Abi geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Abi geliyor. Dur kötü iksir atalım ona bir tane. Tamam attık. Şu an canı azalıyor olması lazım. Aa onu zıplattık, tamam güzel. Şimdi biraz silahla falan vuralım. Abi ne oluyor? Canı gitmiyor. Canı gitmiyor. Canı çok hızlı yenileniyor. Bir dakika. Zorluk zorda mı? Evet arkadaşlar canı çok çabuk yenileniyor. O zaman şöyle sıkalım.
Tamam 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 tamam. Şöyle mermisini bir yenileyelim arkadaşlar, hadi. Arkadaşlar canı çok hızlı yenileniyor değil mi? Neden böyle? Canı acayip hızlı yenileniyor. Ama onu yenebiliriz belki, bilmiyorum. Bayağı zor olacak arkadaşlar. Bayağı zor olacak. Buna inanıyorum yani. Bayağı acayip zor olacak. Acayip fazla zor olacak. Ama yenebiliriz. Yenebiliriz. Pompalı ile yenebiliriz. Pompalı ile yenebiliriz arkadaşlar. Pompalının gücü çok güçlü şu an. Bayağı güçlü bakın. Bayağı çok vuruyoruz. Yakından vursak daha iyi vuruyoruz ama canımız da gidiyor. Şöyle biraz vuracağım. Abi çok canımı azalttı. Tamam. Tamam. Tamam, biraz kaçalım. Şöyle mermi yenilerken kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Slime'lar geliyor. Tamam arkadaşlar, slime'lardan kaçmam lazım abi. Slime'lar da saldırıyor şu an bana. Herkes saldırıyor. Slime'lar saldırıyor. Herobrine saldırıyor. Umarım arkamdan bir yerden Herobrine gelmez. Şöyle arkadaşlar Herobrine geri geri yürüye yürüye yenebiliriz belki. Evet evet yenebiliriz, doğru. Biraz zor olacak ama yani yenebiliriz. Şöyle arkamıza bakalım. Arkamızda slime var mı diye arada sırada bakalım arkadaşlar. Şöyle arkamızda kontrol edeyim ya, böyle arabanın arka aynasına bakıyor gibi. Harbiden böyle arabanın dikiz aynasına bakıyor gibi arkamıza bakalım bize şöyle. Heh tamam. <laughs> Yeniyoruz yeniyoruz. Vallahi yeneceğiz Herobrine'i. Herobrine yeneceğiz ama bakalım Delta yenebilecek miyiz? O daha güçlü arkadaşlar. Ve o daha hızlı koşuyor. Bu kadar yavaş değil. Onu bu şekilde yenemeyiz. Ya onu yenemeyebiliriz ama inşallah yeneriz. Bakalım. Herobrine'i yeniyoruz. Yeniyoruz. Evet arkadaşlar şu anda yeniyorum Herobrine'i. E, slime'lar da kovalıyor. Herobrine de kovalıyor. İşte böyle. Hadi. Hadi son mermi. İşte böyle ölürsün. Ve gördüğünüz gibi içinden zırhlar da çıktı arkadaşlar. Ve Herobrine kafası çıktı. Oha çok tehlikeli. Zırhlar ne kadar güçlü bakayım arkadaşlar. Bayağı güçlü. Hemen şu zırhı takalım arkadaşlar. Bunu at dursun bu burada. Ondan sonra bir de Herobrine'in botları da çıktı. Onu da takalım. Of acayip güçlü olduk arkadaşlar şu anda. Hatta şunları atalım gitsin. Ve şimdi arkadaşlar sırada kim var biliyor musunuz? Şimdi sırada Herobrine. Pardon Herobrine değil. Delta Herobrine var arkadaşlar. Zorluğu kapatıyorum. Ve tekrardan şimdi açacağım arkadaşlar ve ama bu sefer tabii çok güçlü olacağı için daha başka iksirler de hazırlamamız gerekiyor. Güç iksiri falan her şey her şey lazım bize, her şey tamam. Şöyle hazırlayalım arkadaşlar. Şunu da şöyle koyduk mu? Evet tamam. Her şeyimiz hazır. Şu iksiri bir atalım hemen hemen. Hemen şu iksirleri bir içiyorum arkadaşlar. Bunlar iyi iksir. Bu da mı iyi iksir? Bu da iyi iksir. Hemen şunu da içiyorum. Canımızı falan fulllememiz lazım. Hatta şunu da yiyeyim arkadaşlar. Şunu da yiyorum ve evet şu anda Delta Herobrine canlandırabiliriz. Ve canlandıracağım arkadaşlar. Zorluğu zor yapıyorum. Hatta şuraya da bir spawn point çekiyorum ve canlandırdım. Geliyor. Abi geliyor. Çok tehlikeli. Of of çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın hıza bakın. Hadi yenebiliriz. Belki bunu da yenebiliriz ya. Belki bunu da yenebiliriz ama bayağı zor. Bu daha zor. Abi köylülere saldırıyor. Köylülere saldırıyor. Ne yapıyorsun lan? Delta Herobrine ne yapıyorsun? Arkadaşlar köylülere saldırmaya başladı. Tamam tamam. Aha, aha kapı, kapıyı sıkı. Tamam. Gel bakayım buraya. Delta Herobrine. Delta Herobrine arkadaşlar. Abi çıldırdı Delta Herobrine. Aa bana saldırmaya başladı. Bana geldi. Lan köylülere saldırsana. Arkadaşlar dur. Pompalı silah. Tamam. Aa, kötü iksir atın. Kötü iksir atmamız lazım. Dur. Yaklaşırken atacağım. Attım. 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 Vallahi attım. Vallahi attım ama pek vurmadı arkadaşlar galiba. Hayır mermim bitmiş. Mermim bitmiş arkadaşlar. Pompalı mermisi var biraz ama. Arkadaşlar ne yapacağız? Bu ne? Çok güçlü. Çok güçlü.
Geber. Geber arkadaşlar, acayip güçlü. Dur, nerede o? Nereye gittin? Herobrine. Hey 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 Herobrine. Arkadaşlar bulabilirsem onu tekrar savaşacağım ama acayip farklı bir yerlere gitti o kesin ya. Vallahi bak. Yoksa köye mi saldırdı gene manyak herobrine? Neredesin ha? Delta Herobrine, Delta. Delta neredesin? Arkadaşlar maalesef Delta Herobrine'i kaybettim yani bulamıyorum ve gerçekten çok güçlü. Zaten gördüğünüz yenemiyoruz arkadaşlar. Bizim kaskımızı bile kırmış görüyorsunuz yani acayip hayvani bir şey ve onu maalesef bu silahlarla yenemiyoruz. Onun için arkadaşlar daha güçlü silahlara ihtiyacımız var. Umarım bir sonraki bölümlerde daha güçlü bir silahla onu yenebilirim. Lütfen arkadaşlar bana silah önerin, yani hangi silahla onu yenebilirim arkadaşlar? Nükleer bomba mı? Ne bileyim işte böyle e, bazuka mı? Yoksa böyle minigun silahı mı? Yoksa böyle bir e, ağır ağır taramalı, ağır tüfekli silahlar falan, onlar mı arkadaşlar? Lütfen onu yazmayı unutmayın. Hani ha, ne tarz bir şeyle onu yenebilirim veya dünyanın en güçlü kılıcı falan mı yani onu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük yenemedik. Bir sonraki bölümde onu yeneceğim arkadaşlar. Harbi bak bir sonraki bölümde onu yeneceğim ne olursa olsun. O yüzden kesinlikle arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, maalesef bugün yenemedik. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Şu anda ekrana çıkan iki tane güzel video var. Ona böyle tıklayın arkadaşlar. Tık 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 tıklayın. Ve bugün yenemedik ama bundan sonrakini yeneceğiz. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız bundan sonra çekeceğim bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Efsane videolar kanalımıza gelmeye devam ediyor. O yüzden kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Woohoo!